sekiz dakikamız daha var.
E, şunu söyleyeyim de ona geçelim sonra.
Tamam.
E, şimdi bir aslında bu pandemiyle beraber farklı fikirler ortaya çıkmaya başladı. Biri de diyor ki işte e, koronavirüs yok, pandemi yalan, bütün bunları aldatmaca, sahtekarlık falan, hatta dünya düz falan diyenler de var. Ben doğrusu e, şimdi e, bu e, küresel kampanyaya karşı çıktığım için, bu küresel çetenin kampanyasına beni de biraz öyle bir konumlandıranlar var ama ben doğrusu e, bilimin e, aslında açıkça kanıtladığı bir şeyi inkar etmek mümkün değil. Koronavirüs var. Evet, insanları enfekte ediyor. Hı hı. Ama anlatıldığı gibi korkunç bir hastalık, insanları e, bir anlamda hayatı durduracak kadar bir şey olmadığını artık yavaş yavaş görüyoruz. Nasıl görüyoruz? İşte ilk günlerde o e, basınçlı sedyelerde insanların taşındığı fotoğraflardan artık git evinde dinlen gel noktasına kadar geldik.
Evet, evet.
Demek ki bu bir algıymış aslında. Şimdi aslında dün Sayın Sağlık Bakanı da ağzından kaçırdı galiba diye düşünüyorum.
O sedyeyi verin arkadaşlar.
E, e, aslında e, her sonbaharda e, grip hastalığı olur. Bu dönem grip yok. Bu dönemin gribi de aslında Covid diye Sayın Bakan bunu söylemiş oldu. Aslında bana göre bu çok açık bir itiraftır, kabuldür. E, buradan yürümek lazım. Bu doğru bir noktadır. Buradan yürümek lazım. E, evet, yani bunu Dünya Sağlık Örgütü'nün dikte ettiği gibi hayatı durduracak bir hastalık olarak tanımladığınızda ülkenin şartını indirmeniz gerekiyor. Bakın adım adım oraya gidiyor dünya. Türkiye de oraya gidiyor. Evet, yani şu mesele tartışılmıyor. Sadece Dünya Sağlık Örgütü'nün tezleri tartışılıyor. Onun, onun üzerinden peşinden gidiliyor. Ee, risk grubundaki insanları korumak, onları e, bu hastalığa, virüse karşı korumak, bütün ülkeyi kapatmaktan çok daha az maliyetli bir şey olsa gerek. Neden bu yapılmıyor mesela? Neden tartışılmıyor mesela? Dünya Sağlık Örgütü ne derse o yapılıyor. Bütün dünyada bu yapılıyor. Ya bir histeri gibi bu. İnanılmaz bir şey. Yani bunu söyleyen birileri var. Söyleyen vicdanlı bilim insanları var. Ama bunlar azınlıkta. Medya bunların seslerini duyurmuyor. Bak ben burada aslında bir gazeteci olarak söylemeyeceğim şeylere girmek zorunda kalıyorum. Yani mesela tıpla ilgili şeyleri söylemek zorunda kalıyorum. Çünkü böyle insanları konuşturmuyorlar. Bu insanları ekranlara çıkarmıyorlar. Bu insanların sesi duyulmuyor. Var tabii ki vicdanlı insanlar. Bütün bu küresel çetenin tezlerinin aksinde bir takım şeyler söyleyenler var. Türkiye'de var, dünyada var.